geliyor. Tarık güldü lan. Mustafa abi, Mustafa abi

evlatlarını geçmiş olsun. Bugün e, sabah saatlerinde Karabük, Çankırı, Samsun karayolumuzda Karabük istikametinden Çankırı istikametine giden güzel bir yata bir kazası meydana geldi. Bu kazada maalesef dört vatandaşımızı kaybetti. Dört yaralımız var. Yaralılarımızdan ikisi ambulans ekiplerimiz tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Şu anda arkadaşlarımız gerekli tedavileri uyguluyorlar. Dursun arkadaşımızın, polis memurumuzun durumu çok şükür iyi, kendileriyle az önce konuştuk. Bağdün polis memurumuzun da şu anda tedavisi operasyonu devam ediyor. Arkadaşlarımıza ellerinden geleni yapıyorlar. İnşallah e, onları, e, polis memurlarımızı Allah evlatlarına ve ailelerine bağışlar. Onun dışında diğer e, yaralılarla ilgili de tedaviler şu anda devam ediyor. Trafikle ilgili de zaten Çankırı Valimizle, emniyet müdürümüzle geldiler. Trafikte yol açma çalışmaları devam ediyor. Tek şeritten şu anda kontrollü olarak yol trafiğe açıldı. Ben tekrar çok geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. İki polis memurumuz da bizlere emanet. Burada şu anda tedavileri devam ediyor. Hastanemizde arkadaşlar seferber oldular. İnşallah kısa sürede onları da sağlıklarına kavuşturup ailelerine, evlatlarına inşallah yanlarına göndeririz. Ben tekrar bu vesileyle Ramazan'ınızı da hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepimize çok geçmiş olsun. Allah rahmet etsin. Bir sevk durumu var mı sevgili şey yani? alim? Bir sevk durumu var mı? Şimdi şöyle iki polis memurumuzdan Dursun polis memurumuzun durumunda sevk bir konu yok. Şu anda onun az önce de bilinci açık. Kendisiyle de zaten sohbet etti. Fakat e, Bağattin polis memurumuzun şu anda burada operasyonu devam ediyor. Arkadaşlarımız tedavisi uyguluyorlar. Eğer buradaki imkanlar içerisinde e, sevk gerekli görülürse sevk olabilir. E, i̇htimaller dahilinde Ankara'ya sevk durumunda söz konusu olabilir. Teşekkür